Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni aldığım silahla oynayacağım. Merhabalar. <laughs> Merhabalar da. Şimdi bu el bombası. Hani askerler kullanır ya telefon. Asker telefonu. Asker suluğu. İçtim. Bu arada. Ablam da. Neyse. Bakın şimdi bu silah.
Şöyle göster.
Silah bu. Ama silah çok güzel. Bakın. Şimdi el bombasını atıyoruz. Dur. Atıyoruz. Boom! Askerlerin suluğu. Var asker telefonu. Oh, topladık da.